Sen söyle Fatih Erbakan, tamam sen Erdoğan'ın icraatlarını, siyasetini beğenmiyorsun. Peki onun yerinde sen olsaydın ne yapardın? Tek sorun bu neyse, Ekrem İmamoğlu'nu destekleyenler olduğu gibi, manevi babası Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen, onun partinin başına geri dönmesini isteyen laik solcular da var meşhur söz. Hırsızlar kavga etti, çalınan mallar ortaya döküldü, kavga ettiler ve birbirlerini Türk yargısına ihbar ettiler. Yargıda şahitlerin anlattıklarını dinledi. Yani bütün bunların esas sebebi laik CHP'nin parti içi menfaat kavgasının dışarı taşması, ayrıntısı bizi ilgilendirmez. Türkiye'de de bütün dünyada da yargı polise görev verir, Ekrem'in ya da falan falan kişinin telefon görüşmelerini kaydedin, sokakta hareketlerini takip edin gibi talimatlar verir. Bu teknik takibi yargı yapmaz yani polis, Ekrem'i layıkıyla takip edip, delilleri doğru şekilde toplayıp yargıya teslim edebilir yine polis. Bu takip etme işini kasten akamete de uğratabilir. Mesela Ekrem İmamoğlu bu kişilerle bu para trafiğini yapıyor diyelim polis, gizli kameraları, ses kayıt cihazlarını falan yerleştirebilir. Bu işi hakim yapmaz bilmez de zaten Türk polisinin başı da Başkan Erdoğan burada. Erdoğan polise yargının istediği şekilde Ekrem'i takip edin ve kaydedin mi demeli? Yoksa Ekrem'i bırakın suçlarını örtün kaydetmeyin mi demeli? Bu soruyu Fatih Erbakan'a soruyorum çünkü Fatih Erbakan Ekrem İmamoğlu'na desteğini açıkladı Fatih'e ve bütün İslami Refah Partililere sormak istiyorum. Yargı polise Ekrem İmamoğlu'nu teknik takibe alın, içeride dışarıda her işini kaydedin diye talimat vermiş çünkü videolu, fotoğraflı kaydedilmiş işler de var. Ey Fatih, Türkiye Başkanı sen olsaydın, polise evlerinize gidin, Ekrem'i rahat bırakın, istediği kişiyle görüşsün, istediği şeyi yapsın, yargının talimatını yerine getirmeyin mi diyecektin, yoksa takibe izin mi verecektin? Kaldı ki Erdoğan polisi engelleseydi, yargının talimatını yerine getirtmeseydi ne olacaktı? Sen yapmasan da İstanbul'da 50 yabancı istihbarat Ekrem'i zaten takip ediyor, telefon konuşmalarını, buluşmalarını, hesap hareketlerini falan her şeyini takip ediyorlar. Vallahi ben tek başıma bir gazeteciyim. En az 10 farklı istihbarat beni takip ediyor. Ne bir partim, ne bir cemiyetim, ne de bir siyasi faaliyetim var. Ama yine de takip ediyorlar. Şimdi anlatacak vakit yok. İnanılmaz işler ama şunu bilin ki sürekli bir takip var. Hatta fark ettim ki Fransız istihbaratı Türkiye'deki cami imamlarını takip ediyor. Halbuki zavallı cami imamı haftada bir defa 10 dakika hutbe veriyor. Cemaat hepi topu 50 kişi. Yarısı da uyuyor ama Fransız istihbaratı adreslerini, evlerinin içini, arabalarını falan hepsini biliyor, hayal edebiliyor musunuz? O imam orduda, poliste ya da başka bir kritik yerde görev alabilir ihtimaline binaen izliyorlar bu Fransız istihbaratının yaptığı. Daha ABD, Rusya, Almanya, İngiltere, Çin istihbaratları var üstelik. Sıradan imamlar seviyesinden bahsediyorum. Ekrem Erdoğan gibi insanları kaç istihbarat servisi izliyordur? Tabii ki çok fazla bütün telefon görüşmeleri, bütün elektronik hareketler onlarca istihbarat servisinin takibindedir. Teknoloji şirketleri zaten birer istihbarat servisi. Onlar da izliyor özetle Erdoğan. Türk polisinin yargının Ekrem'i izleme kararını uygulamasını engellese de bütün istihbarat servisleri izliyor zaten. Çünkü İstanbul 16 milyon nüfusuyla bir devlet gibi bütün istihbaratlar İBB başkanını satın almak, esir almak, en azından tanımak ister. İBB başkanlığı çok hassas bir makam. İstanbul, Moskova'dan sonra Avrupa'nın ikinci büyük şehri, İstanbul nüfus olarak Londra'dan, Paris'ten, Berlin'den, Roma'dan daha büyük. Batı Avrupa'nın en büyük şehri, İstanbul lojistik ve askeri anlamda bütün Avrupa'nın en önemli şehri, İstanbul Napolyon, İstanbul dünyanın başkentin diyordu. Burada Erdoğan polise ne demeli? Polis bütün bu takibi yapmış, bilgi ve belgeleri toplamış, yargıya mı teslim etsin, sümen altı mı etsin? Bu sorum Fatih Erbakan'a ve onun gibi düşünen herkese, çünkü şimdi bu belgeler yanlış çıksa Ekrem bir şey kaybetmeyecek, polis ceza alacak ama ya doğru ise polis görevini yapmış olacak ve teşekkür edilecek ama sen polis bilgi ve belgeleri neden yargıya teslim ettir diyorsun ya, ne yapmalıydı? Erdoğan polise bilgi ve belgeleri sümen altı edin, yargıya teslim etmeyin mi demeliydi? Sahih-i Buhari'de geçiyor, Resul'e hırsız bir kadın getirildi, kadın Beni Mahzum ailesinden. Halid bin Velid'in yani ordu kumandanının sülalesi, üstelik Resul'ün kabilesi. Kureyş'ten Resul'ün en çok sevdiği genç olan Usame bin Zeyd'i ricacı gönderdiler. Gidecek de Resul'e, affedelim ceza vermeyelim diyecek Resul. Allah'ın koyduğu had cezasına karşı şefaatçi mi olacaksın ey Usame dedi. Hatta Sahih-i Buhari'de anlatılır, Resul hutbeye çıktı ve dedi ki, sizden önceki kavimleri helak eden şey, güçlü biri çaldığında affederlerdi. Fakir biri çaldığında ise ceza verirlerdi. Başka ne yapılmalıydı? İşletme sahibi, iş adamı insanlar şikayetçi olmuşlar. Ekrem İmamoğlu yönetimindeki belediye onlardan rüşvet istemiş, polis ne yapsın, soruştursun mu yoksa dosyaları gömsün mü? Yani Erdoğan bu davaya müdahale etti mi etmedi mi? Öncelikle Ekrem İmamoğlu çarşamba günü gözaltına alındı. Yargı Türk polisine Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alın diye talimat verdi polisin. Bu gözaltını hemen yapma ya da biraz erteleme yetkisi vardı. Yani polis yargıya yurt dışında da bazı şüpheliler var, onlar ülkeye dönene kadar bekleyeceğim diyebilirdi. Bazı şüpheliler adreslerinde yok diyebilirdi, polis kararı ne zaman uygular? Burada polisin kararı çarşamba günü uyguladığını görüyoruz. Normalde polisin Ekrem'i cuma günü gece tutuklaması beklenirdi. Ta ki üniversiteler tatil olsun, İstanbul ahalisinin bir kısmı şehir dışına çıkmış olsun ama polis acele edip hafta ortasında çarşamba günü gözaltına aldı. Üniversiteler açık, öğrencilerin ve nüfusun tamamı şehirde, İstanbul kalabalık, trafiğin kilitlenmesi göze alınıp bazı metro seferleri durdurulmuş. Demek ki işin içinde büyük bir sır var. O sır da şu ki, Ekrem İmamoğlu'nun ABD ziyareti yapacağı ve ABD Başkanı Trump ile görüşme talep ettiği haberi yayıldı tabi. Gelecek Türkiye başkanlık seçimleri için ondan destek isteyecekti çünkü yayınlananlara göre Ekrem İmamoğlu'nun avukatlarından biri ABD Başkanı Trump'tan Ekrem İmamoğlu için görüşme randevusu almış. Türk gazeteci Emre Ercis yazmış ki, iddia o ki Ece Güner Ekrem İmamoğlu'nun hukuk danışmanı titriyle ABD Başkanı Trump'tan İmamoğlu için görüşme randevusu almış.
Önümüzdeki günlerde Avrupa ve ABD gezilerine çıkacak olan İmamoğlu, ABD'ye gittiğinde bir görüşme gerçekleşecekmiş.
كان من المقرر الخروج في الأيام القادمة المتحدة الأمريكية في الأيام المقبلة، اجتماع عندما يذهب إلى الولايات المتحدة هذا الاجتماع.
Öyle görünüyor ki karar çıkmış ama Türk polisi onu erteleyebilirdi ama ABD'ye gitmeden uygulamak için acele etmişler.
فهنا يبدو القرار قد صدر ولكن الشرطة التركية تأخير، ولكن هناك عجلة في التنفيذ بحيث أن هو لا يسافر وبالتالي يعقد اجتماع مع رجال المال ورجال الأعمال الأمريكان ويقول لهم إذا أصبحت رئيس تركيا سأوقع معكم اتفاقية كذا وامتياز ومشروع وغير ذلك.
Çünkü ABD'li iş adamları ve faiz lobisiyle görüşüp Türkiye başkanı olursam size şöyle şöyle avantajlar ve öncelikler vereceğim diye anlaşabilirdi. Ve bu çok kuvvetli bir ihtimaldi. Peki Ekrem ABD'ye giderse bunu yapar demek zulüm müdür?
هذا احتمال مطروح وبقوة.
Değildir. Çünkü Ekrem geçmişte en olmayacak bir zamanda bile İngiliz Büyükelçi ile gizli buluşmuştu bakın.
فهل فعلا أكرم إذا سافر لأمريكا سيفعل هذا؟ احتمال حضراتكم أنه أكرم فعلا من قبل ذهب وقابل السفير البريطاني سرا.
Bu kişi İngiliz Büyükelçi İstanbul'un kara battığı gece Ekrem Karıküre'yi bırakıp gizlice onunla buluşmaya gitmişti.
شوف حضراتكم هذا السفير البريطاني ليلة سقوط طائرة في الثلوج وأكرم ذهب وقابل السفير البريطاني.
Peki neden bu riski aldı? Çünkü bu da geçen başkanlık seçiminden önceki girişimiydi İngiliz Büyükelçiye.
ذهب السفير البريطاني يطلب منه في الانتخابات الرئاسية قبل الانتخابات الرئاسية التركية الماضية أنه أريد أن أترشح في الانتخابات التركية، فأنت كلم الدولة حضرتك في تركيا التي تملك المال والأعمال إن هي تنصب لي رئيسا تركيا.
Türkiye başkanlık seçimlerine aday olmak istiyorum. Türkiye'nin serin devleti olan sermaye sahiplerine söyleyin de beni aday göstersinler, dedi. Nitekim hem başkanı hem rakibi olan Kemal Kılıçdaroğlu da ABD'ye gitti ve ABD'de 8 saat ortadan kayboldu.
فاللي حصل حضراتكم أنه منافسه وغريمه اللي هو كمال كليجدار أوغلو هو ذهب لأمريكا، وهناك في أمريكا اختفى 8 ساعات، 8 ساعات كاملة لا أحد يعرف أين هو، والتقى به رجل المال والأعمال ومؤسسات اليسار وجورج سوروس، وهناك اتخذ القرار.
8 saat boyunca kimse nerede olduğunu bilmiyordu. O sürede faiz lobisi George Soros gibi sol güç merkezleriyle görüştü ve karar alındı. Yani Kılıçdaroğlu başkanlık seçimleri için ABD soluna ve derin devletine sığınırken manevi oğlu Ekrem de İngilizlere sığınıyordu.
احنا سنكتشف كليجدار أوغلو لجأ لأمريكا واليسار يعني دولة وريئة ترشحت في انتخابات الرئاسة.
Yani geçen seçimde CHP'nin başkan adayı belirleme süreci aslında ABD ve İngiltere arasında bir mücadeleydi ve ABD solunun adayı olan Kılıçdaroğlu aday gösterildi.
أكرم لجأ للإنجليز. الانتخابات الرئاسية التركية الماضية هي كانت بين المرشح الأمريكاني والمرشح الإنجليزي، والأمريكان أو اللوبي اليساري في أمريكا فضلوا كليجدار أوغلو.
Tabii o olaydan dersini alan Ekrem İmamoğlu bu sefer ABD derin devletine sığınmaya karar verdi.
فطبعا أكرم أوغلو اتعلم الدرس، كان يجب أن يحوز دعم الدولة الأمريكية في أمريكا.
Tabii Ekrem ABD sermayesinin desteğini kazanmak için istenen her sözü verecek ve onlara sadece Türkiye'yi seçim öncesi ekonomik olarak iyice sıkıştırın, ta ki ben kurtarıcı olarak geleyim diyecekti.
طبعا وحاز على هو مقابل اللوبي اليساري ويقف يدعمون أكرم وبالتالي يستضيفون رئيسا للحزب. ثم بعد ذلك.